Bozcaada'da kargo firmaları pandemiyi bahane ederek dört yıldır kargo paketlerini ada halkını ayağına çağırarak teslim ediyor. Belediye ise kargoların dağıtımın yerini Cumhuriyet Meydanı'ndan yüz seksen iki evlere taşıdı. Adalılar hem kargo firmalarına hem de belediye tepki gösteriyor. Adalılar, kargoların adreslerine kadar teslim edilmesi için ücret ödediğini ancak buna rağmen kargoların pazar usulü şeklinde, hijyenik olmayan koşullarda teslim edilmesine tepkili.
Pandemiden sonra değişmesini beklediğimiz bir şeydi normalleşmeyle beraber. Ama adamızda maalesef bu normalleşmeyi biz yaşayamadık. Aslında pandemide de çok e, absürttü. Neden? Çünkü kargolarımız yerlere atılıyordu ve hiç hijyen koşullarda biz o kargoları almıyorduk. Evet tamam, eleman güvenliği açısından iyiydi ama bizler açısından o da iyi değildi. Yani yerlere serilmiş kargolarla e, haşır neşir olmak. E, şimdi belediyenin yeni belirlediği bir yer var. Belediyeyi anlıyorum tabii, yani çok kısacık bir süre içerisinde, iki hafta içinde turizm sezonu başlayacak ve onların da bir takım hazırlıklar yapmaları gerekiyor ve seçim sürecinden dolayı bu oldukça gecikti. E, o yüzden bir an önce organize olmaya çalışmışlar. E, fakat bu nihai sorunu çözen bir e, çözüm değil. Bir, hem e, kargo güvenliği açısından, iki, ulaşılabilirlik açısından, e, üç, zaten vermeleri gereken ücretini ödediğimiz hizmet açısından e, bize kargoları evimize teslim etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Ben şöyle düşünüyorum. Pandemiden önce evimize, adresimize teslim ediliyordu. Pandemiden sonra e, dağıtıcıların da işine geldi. Kendi kulaklarının üzerine yattılar. Dolayısıyla gidip oldukları yerden alıyoruz.
Şimdi burada belediyenin verdiği, o belediye bir karar vermiş, bir merkez belirlenmiş, oradan, oradan kuryeler alınsın istiyor ama bizim toplumumuzda yaşlı vatandaşlarımız var, engelli vatandaşlarımız var. Bunların böyle bir e, seyahat edip gidip o malzemeleri oradan alma gibi bir konforları yok. Onun için bu işin bütün Türkiye'de nasıl yapılıyorsa kargo dağıtımı aynı prensiplere göre burada da yapılması ve sağlanması gerekiyor.
Tamam, bu kadar işte.
Bozcaada'da ne derlerse onu yapıyoruz. Serkan kardeşim. Yöneticiler uyuyor mu diyorsun?
Bu saat
Sorun şöyle Serkan, e, kargolarımız geliyor ama evlere ulaşmıyor. E, merkezleri aradığınızda da eve ulaştığını, e, bununla ilgili bir problem yaşanmadığını söylüyorlar. E, ama şimdi şöyle düşün, on beş kiloluk, e, yirmi kiloluk paketleri gelen insanlar da var. Kargolar kapılarımıza gelmediği için de biz kendimiz taşımak zorunda kalıyoruz. Ama mer-, herkes merkezde yaşamıyor. Merkez dışından gelenler var. Taksiyle almak zorunda kalanlar var. Yani küçücük elli liralık, altmış liralık paket için üç yüz lira taksi parası vermek zorunda kalan insanlar var.
Türkiye'de tek Bozcaada'da olduğu düşünülen uygulama için adalılar, her yerde olduğu gibi biz de kargolarımızın adresimize kadar gelmesi için ücret ödüyoruz.
Pandemiden önce kargolarımız her yerde olduğu gibi adreslerimize kadar teslim ediliyordu. Fakat dört yıldır ücretini ödediğimiz halde kargolarımızı dağıtım alanlarında, hijyenik olmayan koşullarda teslim alıyoruz. Adamızda yaşlısı var, hastası var, dağıtım alanına gidecek arabası, motoru olmayan var, kimisi taksi tutuyor, kimisi kargosunu almaya yetişemiyor, diyor.
Eee, Türkiye'nin her yerinde nasıl evlere dağıtılıyorsa kargonun evlere gelmesi gerekiyor doğal olarak. Yani Bozcaada başka bir cumhuriyette değil, Türkiye'de. Yani Ağrı'sından Hakkari'sine, Samsun'undan Antalya'sına her yerde eve giden kargolar, e, burada gelmiyor. Bunda bir problem var. Bununla ilgili aradığınızda, e, merkezin bilgisi yok, genel merkezin. E, şubelerde problem var. Şubeden kaynaklandığını düşünüyorum. E, dağıtımın, e, belediye ve emniyet tarafından yasaklandığını iletiyorlar. E, be-, onların, yani belediyenin gösterdiği, emniyetin gösterdiği yerde dağıtmak zorunda olduğu bilgisini veriyorlar. Burada emniyetle konuşuyoruz. Böyle bir problem olmadığını söylüyorlar. E, belediyeyle konuşuyoruz. E, pandemi döneminde alınan bir karardı. Şu an böyle bir şey söz konusu değil diyorlar. Yani artık evlere dağıtılması gerektiğini iletiyorlar. Fakat, e, sorunu kimse çözemiyor.
Teşekkür.